Aslında sadece Van değil, bizim sorumuzun özeli Van tabii ki. Van çevresinde nesli tükenen bitkiler, yani tükenmişler var. Öyle bir bitki bir günde bitmez, tükenmez. Ama bizim halk olarak kullanarak dolayı nesli tükenmez tehlikesi karşı karşı olan bitkiler var. Bunlardan biraz bahsedebilirim. Şöyle, bitkilerin türleşmesi, yani evrimsel sürecin tamamlaması, çünkü ilk ata bir tanedir. Milyon yıllar sürer. Ve bizim poliploidi dediğimiz en son, yani türleşmeyi gerçekleştiren bitkiler 100 yıldır minimum. Yok olma, yani türünün yok olması afetler, mesela jeolojik devirlerdeki buzul çağları falan. Onun dışında insanların otlatma, yangın, pancar olarak toplayıp tüketmesi, bilinçsiz tüketme diyoruz biz buna. Yolların açılması, barajlar, ondan sonra taş ocakları, mermer ocakları, yani çevre katliamların tamamı bunları yok edebiliyor. Van'daki en büyük sıkıntı şu anda bana göre bu pancarların doğada toplanmasıyla alakalı. Bu pancarların doğada sökümü toplanması, türleri bol popülasyon varken popülasyonlar gittikçe azalıyor. Ve bu gittikçe azalan popülasyonlar belki 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl ya da daha erken nesilleri tükenmek üzeredir. Bununla alakalı bildiğim örnekler var. Bir defa insanlar bitkilerle kesinlikle beslenmelidir. Ya zaten besin değeri olan iki şeyimiz var. Ettir ve ottur. Yani otun içinde işte buğdayı da var, nohutu da var. Çünkü sonuçta onlar bitkidir hepsi. Bundan dolayı insanlar elbette beslenecek. Doğada siz zaten kırsalda buna engel de olamazsınız. Ama şöyle bir sorunumuz var. Biz gerekirse bakanlık eliyle, valilikler eliyle, muhtarlıklar aracılığıyla, köy ihtiyar heyetleri aracılığıyla köylere kurslar, eğitimler vermek zorundayız. Köylü çok farkında değil, atalarımız farkındaydı. Fakat bu yeni nesil çok da iyi bilmiyor bu işi. Bitkileri kökünden çıkarıyor çoğu zaman. Ve bu kökünden çıkardığın zaman bitkiler yok olma tehlikesi çok yüksek. Bunun için lütfen izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, okuyucularımız şunu bilmelidir. Eğer doğada bir bitkiyi toplayıp pancarını tüketecekseniz kesinlikle yapın. Bunun zararı yoktur. Size faydalı olduğu için yaşamak zorundasınız. Çünkü beslenmek zorundayız. Ama yaparken bizim bir defa kökünden çıkarmamamız lazım. Ya mümkünse yani bize lazım olan kısmı neyse, neresidir mesela toprak üstündeki yaprak ve gövde. Ya da tohumu ise sadece tohum ve yaparken muhakkak bir kısmını orada bırakalım. Atıyorum gittiğiniz popülasyonda 100 tane bitki varsa kardeşim 30 tanesini al, 70'i kalsın ki seneye tohum versin.
Tohumu düşsün ve tohum zamanına kadar oraya çok dokunma. İkincisi bölgeleri değiştirmek lazım. Eğer köyünüzde, kırsalınızda bir gün dağa çıktığınızda bitki toplamak için güney tarafını çalışıyorsanız seneye güney değil de kuzeyi sadece toplayın. Bu şekilde olursa bitki de dinlenir. Dinlendiği için de ister istemez kendisini toparlar ve toparladığı için ürün bol olur, verim de bol olur, döl de bol olur. Bundan dolayı da gelecekte bitkin türü hem yok olmaz hem de bizden sonrakiler aç kalmaz. Bir şey daha da var. Yani ticari kaygılar çok fazla. Halkımız bunu bilmiyor. Bunun devlet eliyle tekrar söyleyeyim kontrol edilmesi lazım. Mesela uçkun gibi. Ya korkunç derecede tüketilen bitkiler güzel ama kontrollü yapılması lazım. Kontrollü yapılması lazım. Bunun için önlemler alınabilir. Verdiğim bitki türü Van'da şu ana kadar 13-14. Fakat yayınladıklarım birkaç tane, 4 olması lazım. Evet, 4. Bir tanesini ilk yayınladığımız benim master tezi döneminde 90'lı yıllarda bulduğum Astragalus bahçesarayensis, Bahçesaray geveni. Bahçesaraylılar ona sısno diyorlar Kürtçe'de. Çok özel bir bitki. Kavşap Dağları'nın 3200-3400 metrelerinde yetişiyor. Bir daha sonraki yıllarda Lophanthus turcicus diye bir bitki Karapet geçidinden yayınladık. Agirî Dağı'ndan Silene mixensis, mix yani Bahçesaray'ın Kürtçe adı. Bahçesaray'ın eski adı Mix'tir. Ermeniler de orada yaşadığı Ermeniler de Miküs derler. Miküs ve Mix, Mixensis dedim, Kürtçesini tercih ettim. Şey vardır bizim, şu anda çalışmalarım devam etmekle beraber mesela Feqî Teyran'ın adını vermek istediğim bir bitki var. Yayını bitmek üzere. Yine orada Mir Hasan Veli var. Bir tane büyük bir alimdir. Onun adını vermek istediğim bir bitki var. Ve elimde de işte 13 tane yeni tür daha var Bahçesaray ile alakalı. Ha bir de Van'da tabii Hoşap'tan Güzeldere geçidinin o dağlı kesiminden, steplerden bulduğumuz bir yabani sarımsak var. Bu yabani sarımsağa Allium hoşapicum, hoşap adını verdim. Yani yıllardır, 20 küsür yıldır bir hayal kurdum. Ve bir hayalimi gerçekleştirme aşamasından bitmek üzere. Şu anda 840 metrekarelik Orta Doğu'nun en büyük herbaryumunu yani bitki müzesini yaptım, inşaatı devam ediyor. Gelecekte 500 bin bitki örneğinin sergilendiği ve kendi özel herbaryumum yapacağım. Türkiye'de ilk olacak. Dünyada birkaç örneği var eskilerden. Diğerleri hepsi şeylere bağlı, kurumlara, üniversitelere, bakanlıklara, enstitülere, vakıflara. Ben kendi adıma ve benden sonra da devam edecek, tasarlanacak şekilde şu anda sizin gördüğünüz ve benim konuştuğum yer benim hayal ettiğim herbaryumumun teras kısmı. Tabii bunun hazırlık odaları olacak. Bir sürü şey. 840 metrekare, 500 bin örnek alacak. Bitecek. Belki 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl. Çünkü kendi mali olanaklarımla yapıyorum.
37 bin bitki örneği şimdiye kadar topladım. Yani bu 37 bin örnekten değişik sayıda dublet alıyoruz. Kimisinde 5 tane, 10 tane, 20 tane. Bunlar 150-200 bin zaten o tutacak. Belki ilerideki çalışmalarda gelecekler var. Dünyanın dört bir tarafından örnek değiş tokuşuyla toplayacaklarımız var. Ve burası yabancıların, bilim insanlarının, ilgililerinin gidip gelebileceği bir bilim ve kültür merkezi. Ve Van Gölü'nün seyrini bilmiyorum görebiliyor mu kamera? Gün batımında insanlar burada hem bilimsel çalışmalarını yapacak hem de bu müzeye bir anlam katacak şekilde tasarladık. Hayalim gerçek oldu. Bitecek o hayal tabii ki. Ve içimden hissediyorum, ben ölmeden onu bitireceğim, hayata geçireceğim.